Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Fahriye Evcen, Karan ve Burak Özçivit ailesinin yepyeni paylaşımlarıyla güzel bir video düzenledik. Videomuzu beğendiyseniz ve çiftimizin güzel aşk dolu karelerinden oluşmuş paylaşımlarıyla güzel bir videoların devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı, beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildirim butonunu açın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. Umarım beğenirsiniz. Hadi hep birlikte izleyelim. Hoşça kalın. İyi seyirler.